Herkese merhabalar. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Volkan Kızılkaya ben. Bugün sizlere elde ve parmaklarda şekil bozukluklarından söz edeceğim. Eski kesiler genelde bunun sebebi oluyor. Bir beş yıl önce elini tahrayla kesmiş ancak o zamanlar doğru ameliyat edilmemiş ya da küçükken bir camla kesmiş, o zamanlar doğru ameliyat edilmemiş. Parmakta hareket kısıtlılığı ve şekil bozukluğu olabiliyor. Bunların çözümü var mı? Evet, onlarcasını ameliyat ederek tamamen şöyle kapalı olan parmakları bile tamamen açabildiğimiz de oldu. Bazen de damar ve sinirleri tolere edemediğinde açılamayabiliyor. Bunu hastamıza anlatarak, gerekli tüm girişimleri yaparak genelde hastamızı sağlığına geri kavuşturuyoruz.